Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte araba oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ee, bu araba oyununda arkadaşlar normal oynamayacağız. Kuralları çiğnemeden oynayacağız arkadaşlar. Mesela kırmızı ışık olunca kırmızı ışıkta e, duracağız arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi çok güzel oyun. Ee, farklı farklı arabalar alabiliyorsunuz. Arabanın kendi arabanızın rengini değiştirmek oluyor. Görevler yapabiliyorsunuz. İşte burada bayağı bir görevler var. Taksi olabiliyorsunuz, polis olabiliyorsunuz. Bunlarla da para kazanıp e, araba veya başka şeyler e, alabiliyorsunuz arkadaşlar. E, şimdi videomuza geçelim. Aşa aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bilmiyorum, daha önce size gösterdim bu oyunu, e, aklımda değil. E, o videoya da bakarsınız arkadaşlar. Arkadaşlar bu video otuz bin like gelsin istiyorum arkadaşlar. Şimdi e, size arabanı göstereceğim nasıl bir şey. E, bu oyunda arkadaşlar her bir şey açılıyor. Gördüğünüz gibi mesela ha, e, havalandırma için ayna da açılıyor arkadaşlar. Evet, böyle gördüğünüz gibi e, arabanın rengini veya nömresini de değiştirebiliyorsunuz. Teker, tekerlekleri falan numarasını da değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hepsinin aynası da açılıyor. Benzin yeri de açılıyor arkadaşlar. Benzininiz yoksa böyle açıp benzin yerinde e, arkadaşlar arabayı benzinli vurabiliyorsunuz. Evet. Şöyle kapıları kapatalım. Ee, çok zor olacak arkadaşlar. Çünkü e, kırmızı ışıktan oyunlarda geç e, açılıyor. Evet, neyse, neyse videomuza geçelim. Şöyle geri geri gelelim bir dakika. Tamamdır. Garajdan çıktık arkadaşlar. Böyle çıkalım. Tamamdır. Arkadaşlar garajı farklı farklı alabiliyorsunuz. Mesela iki, iki tane araba koyabiliyoruz bu garaja. Başka farklı e, farklı garajlar alıp arabanızı koyabilirsiniz. Mesela dört tane e, garaj olabiliyor arkadaşlar. Dört arabanızı da koyabiliyorsunuz ama buna iki arabası sığıyor. Evet, hemen şehir dışına çıkalım. Tamam. Bir dakika arkadaşlar, şuradan Ee, evet arkadaşlar, önce yola çıkalım, sonra kuralları çiğnemeden oyunumuza başlayalım. Tamamdır arkadaşlar, şimdi başladık. Şöyle gidelim. Ona yol verelim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar çok zor olacak, bilmiyorum. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, burada dediğim gibi görevler var. Bu görevleri yapmaya çalışacağım kuralları çiğnemeden. Şöyle hemen kuralları çiğnemeden oynayamıyoruz arkadaşlar. Çok zor. O yüzden e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle diğer tarafa gidelim. Or orada bir görev vardı. Olmaz olmaz, kırmızı ışık, kırmızı ışık yanıyor. Tamamdır. Kırmızı ışıkta duracağız. Hiç ben yapmadım arkadaşlar böyle şey. Bilmiyorum yeşil ışık yanacak mı? Dediğim an yandı. Şu tarafa gideceğim arkadaşlar. Diğer şehre gidiyorum. Bir dakika, tamam, neyse gidelim. Şurada paralar var arkadaşlar. Paraları biriktirip araba alabiliyoruz. Tamamdır. Ben ben bu arabayı almadım arkadaşlar. Kendileri verdi onu yüklerken. Ee, araba çok kötüydü. Ben böyle yaptım. Şimdi kötü biliyorum. Ama yine de e, hala para biriktireceğim. Sonra arkadaşlar araba almaya gideceğiz. Olmaz. Özür dilerim arkadaşlar. Bunu saymayalım. Demiştim kuralları çiğnemeden oynayacağız ama hiçbir şey olmaz. Sadece öyle yaptık. Burada evler var arkadaşlar. Buradan evler de alabiliyoruz. Ee, mesela bunlar değil arkadaşlar. Farklı ev var. Çünkü bunlar oyundaki evler arkadaşlar. Şuradan parayı alalım. Size birazdan gösteririm hangi evi alabiliyoruz. Çok güzel bir ev arkadaşlar. Gözüm değdi ona. Ama çok da pahalı. Bir dakika bakalım ev nerede arkadaşlar. Size göstereyim onu. Ev buralarda bir yerlerde olmalıydı arkadaşlar. Bu garaj. İşte ev burada arkadaşlar. Ben neredeyim? Ha, tamam. Oraya yakınız. Şimdi görevleri yapacağım arkadaşlar. Kırmızı ışık var. Baktığımızdan da arkadaşlar e, geldiğim an yeşil ışık yandı. Şuradan dönelim. Hızlıca gidelim arkadaşlar. Aa, dur bir dakika, ışığı yakmam gerek. Tamam.
Benzinim azaldı. Benzin de vuracağım arkadaşlar. İşte burada ma- mafya görevi var arkadaşlar. Ee, evi göstereyim, sonra bu görevi yapacağım. Bakalım kaç para veriyorlar. yedi bin beş yüz veriyorlar arkadaşlar. Tamam o zaman bir dakika, ev burada değil, diğer tarafta. Geri geri veriyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Kırmızı ışık yanmış ama bize ait değil arkadaşlar. Diğer tarafa ait. Biraz daha gideceğiz eve bakmak için. Bakalım. Yok ya, ev oradaymış. Ama az önce ben görmedim evi. Şöyle gidelim. Tamamdır. Bunlar ne yapıyor lan burada? Şöyle gidelim. Demek ki karşıdaymış. Ha, burada değil. Diğer taraftan mı parayı alalım, sonra gidelim. Evet, böyle gidelim. Olmaz olmaz. Işıklar kıra kıra gittik arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Burada taksi görevi var arkadaşlar. Dediğim gibi bunları sonra yapacağım. bin üç yüz kırk altı mı veriyordu? Evet, öyle gördüm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir ev veriyorlar. Bakalım kaç lira? Oo, üç yüz bin lira mı lan? Çok, çok pahalı arkadaşlar. Ben bayağı bir para yığmıştım ama beni aldattılar arkadaşlar. Sadece yoklamak için bu ne? Diğer oyuncularla birlikte şehri keşfet. İstemiyorum arkadaşlar. Bu canlı oyun arkadaşlar. O yüzden istemiyorum. Çünkü ben e, görevleri yapacağım. Öncelikle mafya görevini yapalım arkadaşlar. Böyle hızlı gidince arkadaşlar kamera çekiyor. Çok, çok gittik. Tamam, başlayalım. Ne oldu? Tekerlek hırsızlığı yapacağız arkadaşlar. Son olarak tekerlekleri mafyalar vereceğiz. İşte şu arabanın tekerleklerini alacağız. Bir dakika, böyle yapalım ki. Süre var arkadaşlar. O süre içinde tekerlekleri mafyalar vermeye aparacağız arkadaşlar. Eğer sürenin içinde yapamazsak parayı kaybediyoruz. Şöyle yapalım. Tamam. Şöyle arabadan inelim arkadaşlar. Bagajını açalım arabanın.
Tamamdır. Ben böyle tekerlekleri söktükçe arkadaşlar bagajı gelecek. Şöyle birisi gitti. Hemen hemen arkadaşlar süre başlamış. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar burada süre var. Hemen gidelim, koş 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 koş. Bagajı kapat. Arabaya binelim. Tamamdır, hızlı gidelim arkadaşlar. Mafyaların yanına. Şöyle gidiyoruz. Şuradan döneceğiz. Kuralları çiğnemeden demiştik. Ama bence görev yapınca kuralları çiğneyeceğim. Çünkü arkadaşlar kırmızı ışıkta duramayacağım. Ee, süre içinde var o yüzden. Ee, hemen hızlıca gidelim. Süre bitiyor arkadaşlar. Hızlı olmalıyız. Geldim arkadaşlar. Yakındaymış olmasın. Geride kaldı. Yok, geride kalmamış. Olması ya, çok kötü sürüyorum. Ee, hızlı olduğum için arkadaşlar süremiyorum. Süre bitmiş mi? Süre kaybolmuş arkadaşlar. Şöyle gidelim, ara yollardaki hızlı olsun. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hayır ya, burada değil. Az kalmış arkadaşlar. Hemen işte geldik. Tamamdır. Ödülümüzü aldık arkadaşlar. Görev tamamlandı. Şimdi taksi görevine geçelim. Veya polis görevini. Şimdi devam edelim. Şimdi arkadaşlar görevleri çiğnemeyeceğiz. Sadece dediğim gibi görev yapınca. Eğer arkadaşlar arabanız yoksa burada e, size süreyle araba veriyorlar. Parasız falan. İşte arkadaşlar eğer paranız yoksa araba alamıyorsanız bu e, işte karşıdaki arabayı arkadaşlar size ücretsiz veriyorlar ama süre içinde bir yana e, bir, bir yere gidince arkadaşlar o arabaları kullanabilirsiniz. Kırmızı, kırmızı. Arkadaşlar e, bu oyunu oynamak istiyorsanız aşağıdan e, ismini yazacağım oyunu. Size göstereceğim. İşte arkadaşlar böyle yerde araba satıyorlar. Bir dakika, reklam geldi. Yok. İşte burada arabalar satıyorlar arkadaşlar. Neye bakalım ne arabası var. Galiba birisini alacağım. Çünkü ben geçen gün oynamıştım bu oyunu arkadaşlar. Araba çok ucuzdu. Kapıyı kapatalım. Tamamdır.
İşte böyle arabalar arkadaşlar, dediğim gibi beni aldattılar. Test sürüşüymüş arkadaşlar. Ben de sanmıştım e, işte şu arabayı aldım arkadaşlar ama almamışım. Sadece test ediyorlarmış. Paramı aldılar o yüzden. Ee, işte şunu alacağım arkadaşlar. Satın alacağım. sekiz bin seksen beş. Ne oldu? Arkadaşlar ama bir dakika. Satın alamıyoruz. Bilmiyorum neden. Bu arabalar arkadaşlar kilitli. Ee, neden kilitli? Çünkü arkadaşlar e, bunları araba yarışı yapa yapa açılacak. Ama ben yapmıştım, hala açılmamış. Test sürüşü de yapmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü boşuna para gidiyor. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.